Konuşabilir miyim artık? Çamaşır suyumla. Evet, çünkü temizlik yapıyorum. Şimdi videoyu neden açtım? Kamerayı neden açtım? Çünkü yarın aracımızı T S, T S E. Neden <laughs> konuşamıyorum?
Araç kontrol merkezine götüreceğiz.
Tamam. Karavan için ama T S E onayına girecek yarın. Son kontrollerimizi yapıyoruz. Son yapılacak işlemlerimizi yapıyoruz. Yarın aracımız T S E onayına girecek. Şimdi neler yaptığımızdan bahsedeyim ben size. Tabii ki öncelikle dolap kapaklarımızda, e, çıt çıt dediğimiz mekanizma kullanmıştık. Onları göstermiştim daha önceden. Yani bütün dolap kapaklarımız, e, açılmıyor geriye. Masamız sabit. Bütün mobilyalarımız zaten sabit bizim. Koltuğumuz sabit. Şimdi arkaya geçince göstereceğim, su deposunu ve tüpü sabitledik. Başka ne yaptık Emre? Emre bütün, e, boruları, kabloları kroşeyle duvara, yani kontraplaklara sabitledi. Onun dışında onları söyledim.
Pofu sabitledik. Tüpü sabitledik. Suyu pa- sabitledik. E, dolap kapaklarını sabitledik.
Söyledim. Söyledim.
Ondan sonra başka da bir şey sabitledik. Yani sabitleme üzerine gittik yani. Komple sabitledik.
Evet. Güvenlik yani işte ona bakıyorlar dediler.
Evet.
E, eksiklerimiz yok mu? Çok eksiğimiz var. <laughs> Aslında bitmeyen çok şey var ama bunlar T S E onayını etkileyecek şeyler değil. O yüzden onları sonraya bıraktık. Bir an önce bitsin ve ruhsatımızı alalım istiyoruz çünkü. Bir şey daha söyleyecektim ama ne söyleyeceğimi unuttum. Ee, Emre yarın T S E'ye arabayı götürecek. İki kişi götürmek yasakmış bu son pandemi olaylarından dolayı.
Yasak değil. Bir kişiyi sadece içeri alırlar.
Yani gitsek bile sadece bir kişiyi içeri alıyorlarmış. E, yasak oluyor yine.
Yani bir yandan.
<laughs> Yani sırf beni sabote etmek için yapıyorsun bence.
Bir. Yasak değil gitmesi. Gider ama içeri giremez. Öyle bir şey yani.
Muhtemelen çekim de yapamayız orada. Bildiğim kadarıyla yasak çünkü çekim yapmak. Ama döndükten sonra ne oldu? Geçtik mi? Geçemedik mi? Bunu tekrar söylerim.
İlk önce ben öğreneceğim.
<laughs> İşte T S'den sonra arabanın araç muayenesi var. Ondan geçeceğiz. Sonra inşallah notere gidip ruhsatımızı alacağız. Çekmecelere bir yağ uygulaması yapmıştım. Yani koruyucu bir yağ sürmüştüm. Onun kurumasını bekliyordum. Şimdi bugün de çekmecelere kilit takacağım. Ne yapıyorsun Emre?
Hani kapatmadığın silikon ucu var ya, onu açmaya çalışıyorum.
Başka bir şey bulamadım çekmece kapatmak için. Hatta ben, ben konuşurken niye bunu yapıyorsun? <laughs>
Manipüle Kılım.
İnadına mı yapıyorsun? Şu çocuk kilitlerinden almıştık. Başka bir şey bulamadım. Yani daha güzel, daha şık duracak. Bazı çekler var, biliyorum onu. Bas çek yapmak istemedik. Çekmeceleri çünkü delmek istemiyorum. Böyle dışarıdan bir kilit mekanizması daha iyi olur diye.
Paramız kalmadı.
<laughs> O da olabilir. <laughs> Tuvalete o kadar para verdik ki. <laughs> Arkaya doğru geçtim. Biraz dağınık toplayacağız tabii ki. <clears throat> Şöyle tüp sabitlemesi yaptık. Altına kontraplaklardan Emre bir e, oturacağı bir alan yaptı. Üstüne de kemerle bir bağlantı yaptık. Su depomuzu da biraz <laughs> dağınık. Önden ve iki yandan çıtalarla destekledik. O çıtaların kenarlarına da şöyle aparatlar koyduk. Şu tarafta da var. Aynı şekilde diğer tarafında da var. Buralardan lastik gererek su deposunda sabitledik. Herkese merhaba tekrardan. Videolar yarım kalmış. Yani daha doğrusu daha sonra sonucun ne olduğunu söyleyeceğim demişim. Asla böyle bir şey çekmemişim. Videonun devamının gelmemesinin sebebi aslında şöyle, e, biz işte T S E onayına girdik. Ondan sonra araç muayenesine girdik. Ondan sonra ruhsatı aldık. Bunların hepsi toplam yani üç gün ya da dört gün sürdü. E, ve ruhsatı aldığımız günün ertesi günü biz yola çıktık. Videoların devamını da bir türlü çekemedim. Şimdi bu yarım kalan kısmı tamamlamak için tekrar oturdum kamera karşısına. Nereden başlayayım? Siz bir karavan yapmaya karar verdiyseniz T S E onaylı bir makine mühendisine ihtiyacınız var. Bu makine mühendisi son aşamaya geldiğinizde e, sizin yerinize evraklarınızı hazırlıyor, projenizi çiziyor ve T S E onay merkezine gönderiyor. Ve sizin için bir numara alıyor, randevu numarası. Karavan yapımı nasıl olmalı? Nelere dikkat etmelisiniz? E, karavan yapmaya başlamadan önce ve yapım aşamasında neler yapmanız gerekiyor gibi e, kafanızda soru işaretleri varsa bu makine mühendislerine danışabilirsiniz. Biz sürecin başında karavan yapımına yeni başlamıştık. Telefonla görüştük kendisiyle. Daha sonra dedi ki projenizi tamamlamanıza yakın, yani yüzde doksan kadarında bittiğinde tekrar görüşelim dedi. Aracımızı yüzde doksan doksan beş oranında neredeyse bitirdiğimizde tekrar telefon açtık. Ne yapmamız gerekiyor diye sorduk. O da bize dedi ki bana ayrıntılı fotoğraf çekimi yapın. Aynı zamanda e, aracın içini komple videoyla video çekin.
Bana yollayın. E, bunun haricinde biz zaten daha önceden bir arkadaşımıza e, aracın projesinin çizimini yaptırmıştık. Bir mimar arkadaşımıza bir çizim yaptırmıştık. Onu da e, bu video ve fotoğraflarla birlikte yolladık. Ha bir de şey istedi bizden. Camların belgesini istedi. Buralarda kodları olmalı camların. Bu önemli. Aracınızda cam yoksa ve cam açtırmayı düşünüyorsanız buna dikkat edin. Bu belgeleri kendinize mail olarak isteyin. <laughs> Çünkü sürecin sonunda o belgelere ihtiyacınız olacak. Geldik T S E onay merkezine. Daha önce bahsetmiştim, Emre tek başına gitti. Aracı almışlar içeri. Emre de dışarıda kalmış. <laughs> Daha önce bahsetmiştim hani iki kişi giremiyor falan diye böyle bir geyik yapmıştık. Ee, Emre de girememiş yani. <laughs> Aracı almışlar. Emre uzaktan bile görememiş yani öyle. Çıktığında bir sorun olmadığını söylemişler. Gidebilirsiniz demişler. Bu kadar. Onaydan geçtik kısaca. Hiçbir sorun yaşamadık. Onaydan gayet güzel bir şekilde geçtik. T S E'den sonra ikinci aşama muayene. E, iki gün bekledik hemen hemen işte onaylanmasını ve onay gelir gelmez hemen e, muayene randevusunu aldık. Burada e, aracı kontrol ediyorlar. Araç muayenesi gibi diyebiliriz. Neyse o konuyla da ilgili sıkıntı yaşamadık. Zaten biz aracımızın bakımlarını yaptırmıştık ve muayenede sorun çıkmayacağını tahmin ediyorduk yani. Ve geldik üçüncü aşamaya. Üçüncü aşama ruhsat aşaması. T S E onayını aldınız, e, muayenenizi yaptırdınız, bu belgeleri aldınız ve ruhsatınızı notere gidiyorsunuz. Ve onlar da size yeni ruhsatınızı veriyorlar. Yeni ruhsatınız artık karavan ruhsatı oluyor. En kolay iş noter kısmı. Ruhsatınızı aynı gün içinde alabiliyorsunuz. E, bizim bu işlemleri yapmamız toplam dört gün sürdü. E, bunun sebebi de e, dediğim gibi T S E onayını iki gün kadar bekledik. Üçüncü gün hemen araç muayenesini yaptırdık. Dördüncü gün ruhsatı aldık. Beşinci gün yola çıktık. <laughs> Gelelim bir de fiyatlar kısmına. Eminim bunu da merak edenler olacaktır. E, dört yüz on lira T S E onayına verdik. iki yüz seksen lira araç muayenesine verdik. Ruhsat kısmını tam olarak hatırlamıyorum açıkçası ama iki yüz lira civarı diye hatırlıyorum. Umarım yanlış değildir. T S E onaylı makine mühendisi var bir de. Onun fiyatını söylemeyeceğim çünkü o sizin anlaşmanıza bağlı. Şimdi ilk aşama olan T S E onayı ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında en çok korkulan, e, kısmı bu diye tahmin ediyorum. Çünkü, e, internette de araştırma yaptığınız zaman en çok bu konuda yorumlar oluyor. Mesela işte şu yüzden T S E onayından geçemedim, yok işte şöyle oldu. İşte özellikle tüple ilgili çok fazla yazı okudum. Ve hatta insanların, e, tüpte sorun çıkacağını düşündükleri için tüp yerine elektrikçi oca-, e, elektrikli ocak bağlayıp o şekilde muayeneye gittiklerini okudum. Ama biz böyle bir şeyle uğraşmak istemedik açıkçası. Direkt tüpümüzü taktık.
Tüpü sabitledik. Nasıl olduğunu göstermiştim. Tek bir sıkıntı vardı bizim aklımıza takılan. Tüpün havalandırmasını bir tık yukarı açmıştık biz. Daha önce yorumlarda da söylemişlerdi. E, bu konuyla ilgili de hiçbir sıkıntı yaşamadık. Onay merkezleri belki kendi içerisinde değişkenlik gösteriyor olabilir, bilmiyorum. Ama o kadar da korkulacak bir şey değil. Siz zaten gerekli önlemleri aldığınız zaman ekstra bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Biz bir sorun yaşamadık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.